Sevgili dostlar, herkese selamlar. Bugün sizlerle çok güzel bir arabaya bakım yapacağız. Bir Ferrari F430'umuz var. Bu araca hem komple motor bakımı yapacağız, bujiler dahil, hem de aracın sol ön farı çalışmıyor. Sol ön farının içerisi su almış. Bu su aldığı için altındaki modülü yanmış. Bunun biz geçen hafta kontrolünü yaptık. Beraber komple ön tamponu alacağız. Ardından farı sökeceğiz ve farın içerisini kurutup kablolarını temizleyip modülünü değiştireceğiz. Şimdi aracımızı içeriye alalım. Kontağı açtık. Şimdi aracımızı çalıştırdık. Bekleyelim cold start'ı. Böyle eski manuel, böyle biçimsiz ama işte gerçek Ferrari. Şu an artık bu yeni yeni araçlarda moda oldu. Direksiyon üzerinden sürüş modlarını değiştirmek. Ama 2005 yılında Ferrari buraya bunu koymuş. Bu bir Pininfarina tasarımı. Yani kırmızı Ferrari denildiğinde akla gelen ilk karoserlerden biri. Daha doğrusu tabii ki bundan önce 360 var, efsane. Ama bu 430 da modern Ferrari'ler arasında hala eskimeyen, sonrasında 488'e ve daha yeni modellerine de tasarım anlamında ilham olan bir model bence. Tabii ki bir Ferrari uzmanı değilim ama gördüğümü ve bir otomobil sever olarak hissettiğimi söylemekle de mükellefim. Evet, geri vitese hemen şuradan alıyoruz. Şu an geride. Bu arabaların en sıkıntılı kısımlarından biridir geri vitesleri. Mesela yokuşta kalkın bu arabayla, daha doğrusu yokuş aşağıya durun. Geri geri kaldıramayabilirsiniz. Geri vitesleri çok şey değil, güçlü değil. Ondan sonra ileriye almak için bir daha bir tuşa basmıyorsunuz. Kulakçıktan ileriye basarak, artıya basarak birinci vitesi alabiliyorsunuz. Her spor, süper sport otomobil gibi direksiyon açıları bunun da şey, yani böyle köşeleri döneyim, Mercedes gibi dönsün, öyle bir dünya yok. Direksiyon açıları oldukça dar. Evet, boşa almak için de artı ve eksiği şöyle çekiyorsunuz. Şimdi birazcık size ses vereyim, değil mi?
Çok iyi be. Evet, hadi inelim. Evet, şimdi arabamızı bir cihaza bağlayacağız. Ardından kabul işlemini yapacağız. Yani genel bir kontrol, hem cihazla kontrolünü yapacağız hem de gözle etrafını, lastiklerini, altını, yağ kaçağı varsa yağ kaçağını, onları işleyip bir rapor hazırlayacağız. Bunları da müşterilerimize veriyoruz araç tesliminde. Kapatamadım lan ha. Şunu takacağım.
Oh. Right, today what we're doing is we're working on a Ferrari F430. We're going to be doing the service and the headlight repair. Let me show you the car out. Filters, oil filter, bottom of the side again.
Şimdi cihazımız bağlanana kadar hemen şöyle bir motorun güzelliğini göstereyim size. Ellemeyin diyor. Tamam, ellemeyiz. Çok güzel bir egzoz sistemi var. Zaten Ferrari'ler, Maserati'ler, bu tarz araçlar egzoz sesleriyle dünyada nam salmış araçlar. Her ne kadar yüksek bir volüm olsa da insanları rahatsız etmeyen, insanların genelde otomobil meraklısı olsun olmasın bunların sesini beğendiğini söylediğini duyarsınız. Gerçekten üzerine çalışılmış, iyi mühendislik yapılmış egzoz sistemi bunlar. Bizim sonradan arabalara taktıklarımız gibi değiller. Burada hava filtre kutularını görüyorsunuz, karbon. Orada da artık emme manifolduna doğru devam ediyor hava filtresinden sonra borular. Burada iki tane gaz kelebeğimiz var. Şimdi birazcık arabayı soğumaya alalım. Ben de bu arada hemen yandaki korumalarını koyalım. Çünkü üstümüz arabaları çizebiliyor. O sebeple Bu şekilde korumalık kullanmanızı öneririm. Parçaları da göstereyim size. Burada xenon için beynimiz var. Burada yağ tapasının contası, burada yağ tapası. Bu mıknatıslı talaş toplasın diye. Burada 8 adet bujimiz var. Burada orijinal yağ filtremiz ve orijinal 2 adet hava filtremiz mevcut. Evet, yeterli. Bunlar normalde arabaların ön tarafı için tasarlandığından dolayı böyle birazcık biçimsiz oldu ama yine de üzerine falan eğildiğimizde koruma sağlayacaktır. Şimdi cihazımıza dönelim. Bir hata kodu okuyalım hızlıca. Motorun sağ ve sol tarafını, yani 4 silindir ayrı 4 silindir ayrı şekilde iki ayrı modül kontrol ediyor olarak görüyorum cihazda. Çünkü right engine and left engine olarak ayırmış. Sağda 2, solda 1 arıza gösteriyor şu an. Bunların çoğu geçici arızadır. Şu an herhangi bir showroom'da 01 otomobili bile cihaza taktığınızda voltaj değişimlerinden dolayı geçici arızalar atabilir. Şimdi göreceğiz, şu an %75'te bir dolsun. Burada şu an aktif bir arızamız var. Sağ taraftaki katalitik konvertörün ısı sensöründeki giriş çok fazla diyor. Sol tarafta da ne diyor? Bu hata kodları jenerik hata kodları. Şu P000 olanlar hata kodu değil. Sadece bir hata kodumuz var motorda. P0428. O da sağ tarafın ısı sensörü hata vermiş. Onun için de canlı veriyle okuyacağız biz. Eğer sensörün okumasında bir problem varsa sensör değişecek. Sensörün okuması normalse katalitik konvertörün içerisi dağılmış demektir. Bu şekilde bir diagnostik yapacağız. Airbag Control Unit'te value too low diyor. Geçici arıza aküden kaynaklı oluyor genelde. Arabamızın kilometresi 35.780 mil. Hemen 35.780 diyoruz. Şimdi
Böyle kalın olmaz.
hı?
Bunlar kalın olmaz.
Olsun. Şimdi cihazla bu şekilde fotoğraflıyoruz.
Ve bu raporumuzu müşteriye sunuyoruz. Bu normalde kaportadaki çizikleri ve hasarları da yapay zeka yardımıyla buluyor. Mesela şurada sağ tarafta bir çizik buldu gibi ama bu aslında ışığın yansıması. Mesela bunu siliyoruz bu şekilde. Çünkü yanıltıyor. Bizim şu anki amacımız arabanın etrafını, kaportasındaki çizikleri göstermek değil. Aracın servisteki durumunu fotoğraflamak. Ve lastiklere bakacağız şimdi. Ondan öncesinde fren balataları. Ön balatalar yarıda. Aynı şekilde bu taraftaki balata da yarıda. Bu tarafın diski düzgün. Arka balatalar yarıda. Disklerimiz düzgün. Lastiklerimiz düzgün. Yağ çubuğumuz bu şekilde. Motor şu an biraz sıcak. Soğuduktan sonra suyunu da kontrol edeceğiz. Şimdi arabayı lifte alalım. Ferrari'nin bu rüzgar sürtünme katsayısının düşüklüğü, yoldaki rigidliğinin en önemli sebeplerinden biri de bu altının komple kapalı olması. Yani ne bir şaft görürsünüz, ne bir egzoz çıkışı görürsünüz, ne bir egzoz borusu, hiçbir şey gözükmez. Aynı şu anki elektrikli arabalar gibi komple altı kapalı gördüğünüz gibi. Ve rüzgar direkt arabanın altından sıyırıp geçiyor. Evet, Ferrari'de güzel olan şeylerden biri de aynı BMW'nin yaptığı gibi arabanın yağını değiştirmek istediğinizde komple alt muhafazayı açmanıza gerek yok. Hemen şu kapağı vidalarını açıp çevirdiğinizde yağ filtresi burada. Hemen şu kısımda da Yağ tıpasını görüyorsunuz. Hemen buradan açıp değiştireceğiz. Bunun etrafında herhangi bir yağ kaçağı gözükmüyor. Bu tarafa baktığımızda da burada herhangi bir yağ kaçağı yok. Ne filtrenin etrafından, ne pompa tarafından, ne de şurada hemen aksı görüyorsunuz, arka aksları. Aksların kenarından da herhangi bir yağ kaçağı yok. Motor oldukça kuru gözüküyor. Bu güzel. 2005 model bir süper sport için iyi bir şey. Şimdi alt taraftaki kontrollerimize başlayalım. Şimdi araç 2005 model. Bu ne kadar bir Ferrari de olsa, bir Opel de olsa aşınan şeyler bellidir. Şimdi baktığımızda ön salıncağın şuradaki bağlantı burçları artık kauçukları çatlamış, iyice kurumuş yılların verdiği deformasyonla beraber. Bu salıncağın bu burçları kötü. Bu kısımda bunlar çatlak. Şimdi cihazda frenle ilgili bir arıza veriyordu. Bakın burada frenin balata fişi var. Şuradan bağlı görüyorsunuz. Bu balata fişinin şurada negatifi var. Negatifi kopmuş. Şöyle göstereyim. Netleştirmeye çalışayım. Evet. Şu negatifi koptuğu için bilgisayarda bu fren arızası olarak yansıyor. Ön tarafa geçelim. Burada drop linkler, yani Z-rodları artık içleri fazlasıyla yumuşak. Dışında çatlak yok. Yağı dışarı atmamış henüz ama zaten halinden anlarsınız. Bunların da değişmesi gerekli. Yaylara bakalım. Burada coilover'lar var. Ferrari'nin kendi coilover'ları. Bu yaylar diplerden, şu kısımlardan fazla pas yapmış. Bunlar zamanla araba kullanıldıkça yay dipten kıracak. Üst kola bakalım. Üst kol birazcık daha düzgün duruyor. Burç kısımları, tabi bunları şimdi biz levye ile boşluk kontrollerinde yapacağız. Şu an bir elimde kamera olduğu için ben sizlere bu şekilde üstün körü gösteriyorum. Bu tarafa geçelim. Bu tarafta aynı şekilde buradaki burçlar kötü. Buradaki burç kötü. Ve yine aynı şekilde buradaki Z-rod da kötü. Ve şuraya bakarsanız iç rot kolunun bağlantı kısmında fazlaca yağ var. Bunun altta veya üstte buraya yağ gelebilecek başka bir yer yok. Muhtemelen artık bu da değişmek istiyor. Viraj lastikleri düzgün gözüküyor gözle. Bu tarafa da bakalım. Evet, bu tarafta da viraj lastiğimiz düzgün gözüküyor. Şimdi arka tarafa geçelim. Arka taraf, burada el freni hattını görüyorsunuz. Burası oldukça paslı. Bunun bir yağlanması lazım. Bu çok basit bir sistem. El freni çektiğiniz zaman tel çekiyor. Buradaki tel de bunu çekiyor. Bu eğer çok paslanırsa el freni telini koparabiliyor.
Evet. Şunda çok fazla boşluk var. Arka Z-rotunda, arka askı rotunda çok fazla boşluk var. Şöyle iç tarafı da kafaya ışığı takmışken göstereyim size. Evet, silindir kapağının oralarda filan şurada bir yağlama yok ama tam tepede cam cover'da, yani külbütör kapağının orada çok hafif terleme var eksantrik mili tarafından. O da artık bu yaşta bir arabada o kadar terleme normal. Arka yay da kötü durumda. Bunların hepsini şimdi cihaza işleyeceğiz. Arka rot kolu sol taraf değişmiş. Sağ tarafta değişmiş. Daha doğrusu arka rot başı. Bunda arkalarda da bunlar rot başı. Bunlar rot kolu. Jaguar XF'lerdeki, S-Type'lardaki gibi arkalarda da rot ayarı o kollar vasıtasıyla yapılıyor. Şimdi arka amortisörler diyoruz. Springs. Bütün taraflardaki yayların kötü olduğunu not düşüyoruz. Ön ve arka Z-rotları. Evet, bu şekilde fotoğrafladık. Değişmesi gereken şeyleri. Burada Z-rotu görüyorsunuz. Bu tarafta salıncakların burçlarını görüyorsunuz. Aşağı indiğimizde frenle ilgili olarak bu fren kablosunu çektim ve işaretledim. Geri kalan kısımlar akslar ve yağ kaçakları, su kaçakları gayet normal. Motor bölümüne şimdi bunları fotoğraflayacağım. Bunların hepsine yeşil attım çünkü değiştireceğiz yağ filtresini, yağını falan. Onları da fotoğraflarını birazdan ekleyeceğim. Şimdi başlayalım.
Güzel sıkmışlar. Adamlar burada delik yapmış. Parmağımı koyduğum yer.
Yağını süzdürmek için.
Aynen.
Evet, çok mantıklı. Bunu lütfen diğer markalarda da görmek istiyoruz.
Olur, 250 bin lira verirsen diğer markalar da yapar bunu senin için.
250 bin pound demen lazım. Tabii bu arabanın sıfırkenki hali, şu anki fiyatı. 80 bin sterlin, 90 bin sterlin çok güzelleri var.
Evet, yağ filtresi haznesi hemen altındaki delik yağın tahliyesini sağlıyor. Bu Ford'larda çok uğraştırıyor bizi ya. Açtığımız gibi yere dökülüyor. Yerler mahvoluyor.
Yer mi?
Motorun içerisi mahvoluyor.
Oğlum hangi Ford ya? 1.6 mıydı? Tekerin oradan giriyorsun.
Herhangi bir Ford. O tekerin oradan girdiğin şeyler Insignia'lar.
Ha, Vauxhall, evet, 2 litre.
Bu Astra'lar ve Insignia'lar, evet, onlar çok kötü.
Onlar çok güzel.
Doblolar da öyle. Doblo hiç yapmadık ama.
Her tarafa yağ. Motorda yağ akıntısı yoksa yağ akıntısını çıkarıyor.
Evet. Hepsinin altı yağlı bu sebepten. Değiştiren de temizlemiyor. Normal şartlarda bu tarz teneke yağ filtreleri el sıkımı ama üzerine alet girecek yer de yapmışlar ve 30 Nm diye de not düşmüşler. O sebeple torque wrench ile 30 Nm'ye ayarlıyoruz. Yağ değişimlerinde mümkünse yağ tıpasını ve etrafındaki washer'ı, contayı değiştirmeye özen gösteriyoruz. Bakın bu bir de zaten özel bir yağ tıpası. Tam dış kısmında mıknatısı var. Bu mıknatıs motorun içerisinde oluşan metal tozlarını, metal çapaklarını üzerinde topluyor ve yağı da tekrar dolaşıma sokmayarak yatakların çizilmesini engelliyor. Tabii ki ne kadar engel olabilirse. Düşünülmüş mü? Düşünülmüş. Şu an bu yine yeni üretilen birçok normal araçta da var. Hatırladığım kadarıyla Nissan'larda olması lazım bu şekilde. Şimdi bu taraftaki büyük topayı da çıkaracağız. Buradan da bir tahminimce 3-4 litre yağ boşalacaktır. Ardından iç tarafta küçük bir flanş var. Flanşın vidalarını söküp içerisindeki küçük filtreyi temizleyeceğiz, çıkaracağız. Burası tandem oil pump tarafı. Yani bunda yağ değiştirirken sadece tek plaktan değil, tek yerden değil, iki yerden birden boşaltmanız lazım. Evet, şimdi ikinci tapayı açıyoruz. Evet, asıl yağ buradan çıkıyormuş. Gördünüz mü? Harika. Bunun yapacak bir şey yok. Başka açma yöntemi de yok. Burada yağ çok basınçlı geliyor. Her yer yağ oldu. Şimdi temizleyelim, devam edelim. O da aksın orada.
Nasıl durumu?
Kötü değil ama.
Fena değil. Ama zaten bu arabalar çok kullanılmıyor. Hafta sonu kısa mesafeler kullanılan arabalar olduğu için. Evet, yan paneli açtık. Şimdi buradan bobinleri sökeceğiz. Ardından da bujiler. Bu yan paneli açmadan maalesef buraya müdahale edemiyorsunuz. Bu tarafta bir beyin var. Aynı beyinden sağ tarafta da var. Şimdi M5'ler de öyle. S63 M5'ler. Sağ tarafta ayrı beyin, sol tarafta ayrı beyin. Biraz önce bilgisayarda da gösterdim ya. İki ayrı motor beyni arabanın iki ayrı tarafını kontrol ediyor. 4 4 olarak. Şimdi diğer taraflarında da yağ kaçağı, su kaçağı bir şey var mı onlara da bakacağız. Burada hemen görüyorsunuz şanzımanı. Herhangi bir yağ kaçağı, su kaçağı yok. O yönden güzel. Şimdi size hava emiş kısımlarını da göstereyim. Bunlar karbon hava kutuları. Şuradan hemen alt tarafından bakın kalın bir boru geliyor. Burada da rezonatörü var. Bu boru bakın şu şekilde buraya devam ediyor. Hava giriş kısmımız buradan. O rezonatör iptal edilip daha yankılı bir ses alınabiliyor aslında intake'ten. Araba bir de atmosferik. O ufacık rezonatörler bile sesi fark ettirir.
Bir tane de mazot olsun.
Sağ tarafta, evet, sağ tarafta da depo pompamız var. Çift taraflı pompa. Vakumlu, yani egzoz sesi gelsin diye gaza bastığımız o çıkan ses vakum hattı şuradaki kelebeği açıyor. O şekilde ses geliyor. Artık daha modern arabalarda artık bunların çoğu vakumlu değil. Elektronik valve kullanılıyor. Ama bu vakumlu valveler oldukça sağlamlar.
Şeyi
Şimdi söktüğümüz parçaları yerine geri takalım.
eski
Yağını dolduralım. Evet, bujilerin hepsini söktük. Çok hafif yağlanmalar var bujilerin diplerinde ama şöyle de bir şey var. Çok gevşekti. Yani elimizle açtık neredeyse. Gerekli tork değerinde sıkılmadığını fark ettik. Ya da gevşedi yağlandığından dolayı, çok zor bir ihtimal ama çünkü birkaç ay önce değiştirdiğini söylüyor aracın sahibi. Bakacağız şimdi, biz gerekli tork değerinde torklayacağız. Birkaç ay sonra olmadı kontrole gelir. Tekrar bakarız. Hadi şimdi bujilerimizi takalım. Evet, her şey tamam. Şimdi çalıştıralım. Çalıştırıp motoru ısıttıktan sonra yağını o zaman kontrol edeceğiz. Bak, kapıyı açınca benzin pompaları otomatik olarak çalışıyor. Okey.
Evet, videonun başında nasıl rapor hazırlandığını göstermiştim. Şu şekilde size çıktılarını da göstereyim. Burada aracın atölye içerisindeki fotoğrafları, burada işte brake pad, fren diskleri ve balataları ile ilgili durumlar, sarı yazanlara, sarı işaret olanlara değişmesi gerekir ama acil değil anlamında işaret koydum. Bu şekilde. Buraya geçtiğimizde underbody kısmında arabanın alt tarafında değişmesi gerekenler. Bunlara kırmızı koydum. Şimdi ya bunlar daha gider diyebilirsiniz videodan görüp ama burada işler o şekilde yürümüyor. Araba MOT dediğimiz, yani yıllık Türkiye'deki TÜV Türk muayenesi gibi muayeneye girdiğinde bu çatlaklardan dolayı bu araba muayeneden geçmeyecek. O sebepten bunları kırmızı yazmak zorundayım. Evet, henüz çok acil güvenlik problemi teşkil edecek bir sorun değil ama ses yapar ve maalesef ki muayeneden geçmez. O yüzden değişmesi gerekir. Fren hattında da fren kablosu ile ilgili kopukluğu işaretledim. Bunu da bu şekilde göstermiştim. Bu raporumuz böyle. Burada da arabanın bakımının yapıldığına, söz verdiğimiz parçaların değiştiğine dair işte yağ filtresi, hava filtreleri, bujiler, bunların fotoğrafları mevcut. Bu raporumuz bu şekilde. Burada da diagnostic rapor, yani arabanın arıza kodları ile ilgili oluşturduğumuz rapor var. Bunu da araç sahibine faturası ve diğer raporla beraber teslim edeceğiz. Şimdi motor ısındı. Arabanın yağını kontrol edelim ve videomuzu bitirelim. Bitirmeden önce ön tarafı da açtık. Farı çıkarttık. Farın hemen şu arkada iki tane bakaliti var. Ayağı, bir de bir tane önde var. Şu öndekini açabilmek için komple tamponu sökmeniz lazım. Vaziyet bu şekilde. Farın
Su var.
beyni su. Bu yenisi. Bu eskisi.
Kablolan bizde var mıdır ya?
Şu iç kısmı komple su. Modülün içi. Farın da içi su. Farın içerisini kurutalım. Yeni modülü öyle takalım. Kablolarını bir ölçelim. Direnç var mı arada? Bu şekilde.
Kablo.
Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz yorum yapmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Bir de abonelik işi var tabi. Onu hallettik diye düşünüyorum. Görüşürüz.